Herkese merhaba arkadaşlar, ben Propself, hem de Alfa Propself. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Yalnız bir dakika lan, ben yaşıyor muydum?
Biraz ara verdim, geri dönüş oldu. Yok dedim anasını, attım anasını, şimdi yazıyor.
Evet diyebilirsiniz, neredesin sen, ne yapıyorsun? Vallahi arkadaşlar hiç video çekesim gelmiyordu. Ne bileyim, üşengeçlikten işte, öyle diyeyim size. Son zamanlarda da YouTube'a geri dönmeyi düşünüyordum fakat sürekli kötü kötü gündemler olup durdu ülkede, biliyorsunuz. En son yine bir kötü bir olay oldu. İşte yeni doğan bebekleri öldüren bir çete, doktor çetesi falan biliyorsunuz. Onlar da şu an gündemde. Neyse, tutuklandılar, orası ayrı konu. Ama yine hep kötü gündemler var. Arkadaşlar kötü gündemler geçmeyecek. Sırf her gün kötü olaylar oluyor diye eğlenmeyi de bırakamayız sonsuza dek. Çünkü belki ömrüm boyunca, belki 20 gün sonra yaşamayacağım. Belki 20 gün sonraya kadar her gün kötü şeyler çıkmaya devam edecek. Ne bileyim, belki 40 yaşına geldiğimde de kötü şeyler olmaya devam edecek. Bu yüzden hani kendi hayatımız var. O yüzden eğlenmeye yine bakmak zorundayız mecburen. Ölen bebeklere, ailesine bu arada başsağlığı dilerim. Çok üzücü bir olay gerçekten, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. İnsanlık dışı bir olay. Bu arada Discord kapandı biliyorsunuz. Ondaki olaylar da rezalet ötesi. Zaten o çeteyi de biliyorsunuz. Ya çete derken daha doğrusu kimin izinden işte müziğe falan geçen birisi var ya, biliyorsunuz. İşte onun izinden gidenler diyelim. Direkt kendisi yapıyor demeyelim de, ki kendisinin de geçmişi çok temiz değil. Hatta muhtemelen geleceği de temiz değil. Böyle gündem berbat. O Discord olayından önce de yine ölen iki tane kız vardı. Onlara da çok üzüldüm yani. Ne diyeyim. Kim üzülmedi ki? Ülkenin gündemi berbat. Böyle bir berbat gündemde de gelmek istemedim açıkçası YouTube'a geri. Ama artık en sonunda geri dönmem gerekiyordu. Evet, şimdi arkadaşlar uzun zaman sonra Minecraft oynuyorum, Craftrise oynuyorum ve video çekiyorum. Shorts bile çekmiyordum yani. Bırakın normal video, shorts daha yapmıyordum kanala. Ona da belki bir ara devam ederim. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım? Evet, Skywars oynamaya karar verdim. Şimdi hemen şunları... Şimdi buradan hemen itemları alalım abi, hızlı hızlı birisi gelmeden.
Şimdi bunu buraya at. Kılıç, elmas kılıç var, çok güzel. Bunu buraya, bunu giyelim. Bunu da giyelim tabii ki. Bunlar buraya gelsin abi. Bu belki işe yarayabilir. De birisi geldi abi. Ah be. Konuşmaya izin vermiyorlar ki. Konuşmaya izin vermiyor abi. İzin verin de konuşalım ya. Aa. Evet arkadaşlar, hemen buradan item'ı alalım. Buradan bunu. Okey. Bunları alalım. Okey. Bunları da alalım abi. Tahta kılıç yerine taş daha iyidir de demir tabii ki daha mantıklı abi. Bunları giy, bunları giy. Hadi bunu da giy. Bunu buraya alalım. Bunu şuraya alabiliriz. Bunu salla abi. Ne yapalım? Başka bir şey kalmadı. Tabii bir dakika, şunu yapmak istiyorum. Patlayıcı iksiri. Ona şu an gerek olduğunu pek sanmıyorum arkadaşlar açıkçası. Baltaya da ihtiyaç olduğunu pek sanmıyorum. Tamam, okey. Şimdi ne tarafa gidelim? Bu tarafa gidelim. Bu arada arkadaşlar normalde ben üniversite okuyorum fakat açık öğretime geçtim. Artık sevdiğim bölüm yani bilgisayar programcılığı. Daha iyi bir bölüm. Normalde iç mekan tasarımı okuyorum. Örgün eğitim olarak. Onu artık bıraktım. Sadece cuma günü gideceğim. O da sırf 3D Max adlı modelleme, 3D modelleme programını öğrenmek için gidiyorum. Yani dün gittim mesela. Onun dışında örgün eğitimde okula gitmeye düşünmüyorum, devam etmeyi düşünmüyorum. Onun yerine işte açık öğretime başlayacağım inşallah. Daha derse başlamadım üşengeçliğimden dolayı bugün başlarım abi. Vaktim olursa eğer. Önce video çekmek istedim. Ondan sonra da derslere bakarım artık, yapacak bir şey yok. Üniversite mezunu olmak gerekiyor artık bu yaştan sonra. 23 yaşına geldim, daha üniversite okumayı bitirmeyi yani okumaya çalışıyorum diyeyim. Çok geç kaldım zaten üniversite hayatı için. Neyse. Geç olmasın güç olsun demiş atalarımız. Kim dedi bilmiyorum ama öyle bir laf var işte, biliyorsunuz. Daha bunu koymasaydım iyiydi abi. Tahta yok mu ya tahta? Heh. Aynen öyle abi. Bize tahta lazım. Bize bunlarla gel abi. Demir kılıç olsaydı çok iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Bunu giyelim. Okey abi. O zaman gidebiliriz. Hangi adaya gideyim bakalım. Bu tarafta bir şey şu an yok. Şuraya gidelim o halde. Abi muhtemelen bir alta yaramıyor. Ama olsun, kullanayım istedim. Ha, bu arada daha mantıklı yumurtadan. Bu ne? Ha, zincir kas yerine neydi? Demir kas. Daha mantıklı. Demir daha güçlü değil mi arkadaşlar zincirden? Öyle olmasa lazım yani mantıken. Emin değilim ama.
Aa, geliyor geliyor. Abi bu arada arkadaşlar 15 Ekim 2024 tarihinde yeni bir YouTube güncellemesi geldi. O güncellemeyle artık YouTube videoları en fazla yani 3 dakika yapılabilecek. Normalde biliyorsunuz 1 dakika yapılabiliyordu ve anlatılacak her şey böyle shorts sığmayabiliyordu. Çok fazla kesmek gerekiyordu. Artık 3 dakikalık yapılabilecek. Belki benim de 3 dakikalık shortslarım gelir. Onun dışında şimdi ne yapalım abi? Burada gidecek yer yok. Abi noob'um ya. Harbiden noob'um var ya. Harbiden noob'um. Bu arada arkadaşlar Minecraft dışında oyunlar istiyorsanız onu da yazabilirsiniz yani. Outlast, Outlast 1, Outlast 2, The Outlast Trials falan, bunları da çekebilirim yani, sıkıntı yok. Hepsi var, hem de orijinal stilde hepsi. Sonra arkadaşlar ne bileyim GTA 5 de var. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.